Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız bir karşılaştırma yapmıştık. CPU kullanımı ve GPU kullanımı. Bir tanesinde yavaş bilgisayar, bir tanesinde hızlı bilgisayar kullandık ve YOLO versiyon 4 ile CUDA kullanarak CPU ile GPU ekran kartlarını karşılaştırmıştık. Bir önceki videonun devamı olacak bu. Burada Nvidia GeForce 4 GB hafızalı bir ekran kartı kullanmıştık. Bu sefer bunu 4 GB değil de 8 GB'lık bir ekran kartı, 8 GB hafızalı bir ekran kartı ile deneme şansımız oldu. Ve bunun şimdi videosunu sizlerle paylaşacağım. Ve hatırlarsanız burada daha hızlı olan bilgisayarda 4 dakika civarında bir video vardı. Fakat şimdi daha da hızlı bir performans elde ettik. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Videomuz şu şekilde. Bu videoyu Yavuz Selim Balcıoğlu hazırladı. Bu uçakla ilgili tanıma, nesne tanıma videosunu ve toplam gördüğünüz gibi 1,5 dakika gibi bir süre aldı. Yani 4 dakikanın da çok daha altına indik. Sadece 4 GB'lık ekran kartından 8 GB'lık ekran kartına geçerek. Gördüğünüz gibi ekran kartının hafızası da burada önemli rol oynuyor. Bakın bazı yerlerde uçak şu anda burada algılamıyor. Küçük göründüğü için ama yaklaştıkça algılamaya başlıyor. Ben videoyu biraz ileri alıyorum. Bakın şu noktada yine algılamıyor. Başka nesneler var arka planda. Uçak inmeye başladığında algılamaya başlayacak. Evet, şu noktada hala algılamadı ve indikten sonra algılamaya başladı. Bu video böyle kısa bir video oldu. Önceki videonun devamı niteliğinde. Herkese iyi günler dilerim.